Herkese merhaba. Şimdi ben bu kromileri Leyloş'tan saklayacağım. Leyloş'a bir şaka yapacağım arkadaşlar. Bakalım Leyloş kromileri bulabilecek mi? Kaç tane kromi var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kromi var. Leyla şimdi odasında oynuyor. Ben bunları nereye saklasam acaba? Şuralara mı saklasam? Yok yok. Ben bunları mutfağa saklayayım. Leyloş mutfakta bunları bulamaz.
Onu da köşede.
Nereye koysam, nereye koysam? Şuraya mı koysam? Yok yok yok. Nereye koysam? Bakayım bakayım. Bir yer bulayım. Aa, nereye koysam ben bunları? Bilemedim ki. Kromiler. Şuraya mı koysam sizi kromiler? Bunlar çok tatlı ya. Kromiler çok tatlı. Şuraya saklayayım. Leyla fark etmeden şu çekmeceye atayım. En iyisi ben bunları şimdi Leyla'nın yanına gidip ona söyleyeceğim.
Sonra anlatacağız.
Leyla'ya şaka yapacağım bakalım. Kromileri bulabilecek mi?
En güzel kraliçesi ben olacağım.
Leyla.
Ne?
Leyla.
Ne?
Leyla biliyor musun? Kromiler kayboldu. Aa, Leyla çok üzüldü. Leyloş. Leyloş, acaba o kromiler sihirli mi?
Bilmiyorum. Ya geçen sefer babamın yattığı koltuğa gitmişti bir tanesi. Ben altına baktım, gördüm onu.
Hadi gidip bakalım. Kromiler sihirli mi acaba arkadaşlar?
İlk önce mutfağa bakalım.
Yok yok yok. İlk önce salona bakalım. Bence oradalar. Gel bakalım.
Neredesiniz? Krami.
Neredesiniz kromiler?
Bir
Leyloş, sence kromiler sihirli mi?
bakacağız. Krami.
Kromiler yok.
Krami'yi buldum bir tanesini.
Ama bir tanesini buldun. Diğerleri yok Leyloş. Diğerleri kaybolmuş. Ne yapacağız?
Değil, sihirli değil.
Dur.
Değil, sihirli değil.
Işığını aç bakalım. Bize yardımcı olur belki. Diğer krominin ışığını aç.
Arkadaşlar.
Diğer krominin ışığını aç. Belki diğer sihirli kromileri bulabilir. Öyle değil mi?
Hı?
Arkadaşlar bakın ışığı yanıyor. Çok tatlı bu kromi. Leyloş hadi arayalım. Nerede bu kromi ya?
Orada değil. Orada değil.
Nerede bu kromi? Aa, burada da büyük bir kromi varmış balon. Leyla nerede? Bak bakayım.
Burada da yok.
Nerede? Sence nerede bu kromi? Nereye gitmiş olabilir?
Bence
Eyvah eyvah. Kromi kayboldu ya.
bir bakacağım ben mutfağa.
Leyloş, sen kromiler için üzülmüyor musun?
Dur şimdi.
Orada değil, orada değil, orada yok. Orada da yok Leyloş. Leyloş her yerde kromileri arıyor. Bak bakalım.
Kromi nerede sence?
Hı.
Annenin nereye sakladığını ben biliyorum.
Hı.
Kesinlikle mutfağa saklamıştı. Ama
Leyloş ya kromileri bulamazsak ne yapacaksın? Kromisiz kaldın. Bence onlar kayboldu. Onlar sihirli bence. Sihirli kromi onlar.
bence onlar babamın tırına gelmişti.
Olabilir. Hadi devam et. Ara bakalım. Ara. Neredeler?
Bilmiyorum.
Kromi. Kromi. Neredesin?
Bence kapının arkasında.
Dur bakalım kapının arkasında mı?
Hayır yok.
Hayır yok. Hadi gel bakalım gel. Gel. Bakalım gel senin odana bakalım. Koş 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 koş.
Hı, koş.
Koş Leyloş koş.
Ama ben oradaydım.
Ya kromileri hırsız çaldıysa?
Ama ben kurumsuz kalırım.
Aa, burada da yok kromiler.
Hayır hayır, ben az önce odamdaydım. Sen gelmedin ki.
O zaman kromiler kaybolmuş. Sihirli mi sence onlar?
Bence
Orası kilitli, oraya girmemişlerdir.
Bence yatakta.
Oraya girmiyoruz. Gel.
Anne.
Orada değiller, değiller. Bence tekrar mutfağa bakalım. Orada olabilirler.
Ama sen bir tanesi oraya mı saklamıştın anne?
Ben saklamadım kızım. Onlar kayboldu diyorum sana. Sihirli diyorum. Neden anlamıyorsun?
Anam bir tanesi düştü. Elimden düştü bir tanesi.
O kromiler sihirli, sihirli.
Ne?
Evet sihirli.
Turuncu.
Hepsi sihirli demek ki. Hepsi kayboldu bir anda.
İki tane mor kromi, bir tane turuncu, bir tane de pembe.
Sence nereye gitmiş olabilirler Leyla?
Bence babamın tırnağı.
Yo, bence onlar anne baba kromiyi buldular. Eyvah, sen kromisiz kaldın. Şimdi ne yapacağız?
Bir tane kromim kaldı.
Elinde sadece bir kromi kaldı. Göster bana.
Baksana zamanlı kromi.
Ay çok tatlı. Bakayım. O zavallı kardeşleri gitti.
Evet.
Hadi biraz daha arayalım. Biraz daha arayalım. Belki buluruz. Hadi ara bakalım. Ara.
Bence bir tanesi bulursam bir tanesi daha sihirlidir.
Tekrar. Tekrar bak bakayım. Çekmeceye bak. Çekmecelere bak. Belki oralardadır ya. Nerede bunlar ya? Aa, Leyloş kromileri buldu ya.
Aa!
Hepsi buradaymış. Kromiler. Niye saklandınız bizden?
Ne?
Ah ah ah. Yazık yazık yazık. Çok üzülmüştük biz de, öyle değil mi Leyloş?
Ben ama hepsini buldum.
Evet, Leyloş çok akıllı olduğu için bütün kromileri buldu.
Ama ben kolay bir yerlerde olduğunu biliyordum.
Evet. Leyloş hepsinin ışıklarını yakalım, arkadaşlara gösterelim.
Bir tanesi.
Yak hepsinin ışıklarını Leyloş.
Hadi bakalım hadi. Hepsi çok tatlı yanıyorlar ya. Bunlar çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Leyloş.
Hepsinin ışıkları da aynı çünkü.
Evet. Hepsi rengarenk yanıyor. Rengarenk.
Hepsinde çünkü mavi, kırmızı var. Ama sarı ve yeşil yok. Yani.
Evet. Sarı ve yeşil yok.
Evet, öyle bir kromiler.
Kromileri bulduk.
Evet. Çünkü ben
Şimdi arkadaşlarımıza güle güle diyelim.
güle güle arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın.
Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.